Yüksel Murat Şener, Bro Yüksel diye biliyor olabilirler.
Story attık Instagram'da.
Evet.
Oradan gelen sorularla ilerleyeceğiz aslında daha çok.
Süper. BCAA'ya neredeyse hiçbir zaman gerek yok. Yani biraz supplement endüstrisini de üzmek istemem ama bir kafein almadan uyarılmış oluyorsun. Bu insülin direnci dediğimiz şey tufalar da hani çok reel etkisi olan şeyler değiller. Tehlikeli bir supplement varsa o da yağ yakıcı supplementlerdir abi. Her zaman kağıt gibi deriyle gezemeyiz. Bu biraz sağlıksız deri göstergesidir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz hocam? Çok kısa, zaten büyük ihtimal tanıyorlardır.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki ağırsağlam diyetisyen Yüksel Murat Şener, Bro Yüksel diye biliyor olabilirler. Yaklaşık 8 senedir Ağırsağlam'la beraber içerik üretiyoruz. Ben de genelde daha beslenme içerikleri üzerinde daha fazla yoğunlaşıyorum. Aynı zamanda vücut geliştirme sporuyla ilgileniyorum. Diyeyim, böyle bir özet olsun.
Şimdi size bir story attık Instagram'da. Oradan gelen sorularla ilerleyeceğiz aslında daha çok.
Evet. Süper.
Ama bir de şeyi sormak istiyorum hocam. Şimdi diyetisyensiniz, bu işin biliminden geliyorsunuz. Yediğiniz her şeyi hesaplıyor musunuz?
Her zaman değil tabii ki de. Yani mesela şu an her zaman hesaplamıyorum. Biraz daha içgüdüsel ilerliyorum diyebilirim senenin yarısında. Ama ne zaman sağlam bir hazırlık yapmak istesem, işte en son peak definasyonda yaptığım gibi onun son bir ayında tuzumu bile tarttım diyebilirim yani.
Tuzunuzu bile tarttınız.
Aynen, o peak yapmam gerektiği için her şey kontrollü olması gerekiyordu ama böyle bir hayat yaşanmaz elbette canım. <laughs> Sene boyu, sene boyu yaptığım bir durum değil.
Vicdan azabı da daha fazla oluyor mu hocam böyle bir kaçamak falan yaptığınızda? Yoksa daha mı rahat oluyor içiniz?
Eskiden daha fazla oluyordu. Artık içim daha rahat çünkü biraz daha kontrol etmeyi de öğreniyorsunuz zamanla. Aynı zamanda insan olduğunuzu da kabul ediyorsunuz. Hata yapmak hepimize yaptığı bir şey yani hatadan kaçınamayız.
Hocam o zaman gelen sorulara geçiyorum artık yavaştan.
Tamam.
Hocam senelerdir konuşuluyor bu ama yine gelmiş <laughs> tahmin edeceğiniz üzere. Hocam aç karnına kardiyo gerçekten çok mu etkili diye birden fazla kez gelmiş bu soru.
Kardiyo konusunda en abartılan mevzu bu olabilir. Kesinlikle öyle çok etkili değil. Hatta yani hiçbir farkı yok desem yeri olacaktır. Ama reel hayatımız içerisinde aç karnına kardiyoyu ben birçok danışmanıma öneriyorum. Çünkü genelde akşama bıraktığımızda çoğumuz çok yoğun hayatlar yaşadığımız için artık hem bir bıkkınlık hem bir yorgunluk oluyor. Üşenme devreye giriyor ve genelde o kardiyoyu reel olarak yapamıyoruz. Yani o yüzden bir pratik olarak sabah aç karnına kardiyo benim de yaptığım bir şey. Herkese önerdiğim bir şey danışanlarıma. Ama spesifik olarak hiçbir fazla katkısı yok yani daha fazla yağ kaybetmeyeceksin. O an daha fazla yağ yakıyorsun. Fakat bu yüzden vücudun geri kalan vakitte de daha fazla yağ depoluyor. Aynı hesaba geri dönüyoruz.
Ama ekstra bir zindelik katıyor değil mi hocam gün içerisinde?
Tabii güne çok güzel bir başlangıç sağlıyor. Aslında aynı zamanda bir kafein almadan uyarılmış oluyorsun. Güneş görüyorsun sabah. Ya bunların güzel bir şekilde tabii ki enerjimize katkısı var. Ama yağ kaybı olarak ya 30 dakika kardiyonun sabah veya akşam yapılması arasında hiçbir fark yok diyebilirim. Olay yağ kaybetmekse.
Peki hocam bir arkadaşımız bunu daha da spesifikleştirmiş. BCAA olmazsa olmaz mı demiş.
Aç karnına kardiyo da. <laughs> Yok hayır, hatta yani bence hiç kullanmayın, öyle şey mi olur? Niye yani sabah uyanıp BCAA'yı içip kardiyoya çıkacak. Kardiyo performans gerektiren bir kardiyoysa mantıklı olabilir. Çünkü BCAA biraz dayanıklılığı arttırabilir. Kanımızdaki amino asit dağılımını arttıracak vesaire miktarını. Onun haricinde yok, böyle bir şey yok. <laughs> Olmazsa olmaz değil. Şunu önerebilirim. Diyetteyse birey ve zaten az enerji alıyorsa mümkünse kardiyodan sonra hızlı bir şekilde bir öğün yemesi iyi olabilir. Bu kadar. <laughs> BCAA'ya neredeyse hiçbir zaman gerek yok. Yani biraz supplement endüstrisini de üzmek istemem ama çok çok böyle niş aralığı var yani.
Aman hocam, sponsorluklara dikkat edin.
Ya estağfurullah canım. Gereken ürünleri övmeyi biliyorum. <laughs>
Şimdi hocam diyet esnasında protein almamız gereken bir miktar var.
Evet.
Diyet yapsak bile. Bu noktada kas kütlemizle mi bir çarpan oluşturuyoruz yoksa genel kilomuzla mı bir çarpan oluşturuyoruz? Öncelikle bunu sorayım.
Güzel soru. Obezite durumunda yağsız kütleden almaya çalışıyoruz bunu. Çünkü yani kas kütlesini belirten bir gösterge olmuyor. Eğer ki bireyin yağ oranı %30 ve üzerindeyse artık gidip de 100 kiloyu 100 çarpı 2 yapıp 200 gram protein almanın pek bir manası yok. O durumda yağsız kütlesini hesaplıyoruz. Yağsız kütleyi 1.6 ile 1.8 ile 2 gramla çarpıyoruz diyebilirim.
Arkadaşımız bunu şey diye sormuş direkt mi? O zaman bunun cevabını da vermiş olduk aslında. Obezitelerde de genel kiloyla mı 2.2 ile çarpıyoruz demiş.
Evet.
2.2 biraz fazla herhalde.
Çok düşük kaloriyle diyet yapıyorsa evet, ama yine yağsız kütleyi 2.2 ile çarpıyoruz. Yani mesela 1000 kalori açığı gibi bir diyet yapıyor ama diyelim ki 100 kilo üstü ve %30 üstü yağ oranı var. O zaman yağsız kütleyi hesaplayacağız. Onu 2.2 ile çarpabiliriz. Yanlış değil yüksek protein almak. Sağlıksız bir şey de değil ama fazlası çok gereksiz oluyor.
Ama şeyin inanışı da hala devam ediyor hocam. Ne kadar çok protein alırsam o kadar fazla kaslanırım durumu.
Ne yazık ki o da devam ediyor. Abi orta noktayı bulduramıyoruz. Yani hani iki taraf da çok saçma. Çünkü fazla protein aldığında da bu sefer yeterince karbonhidrat alamıyorsun. Makro dağılımın bozuluyor. Diyet çok keyifsiz bir hale geliyor. Kimse oturup da yani her öğünde 400 gram tavuk veya et yemek istemez diye tahmin ediyorum. Bir de verimsiz oluyor. Antrenman enerjimiz düşüyor bu sefer.
Hocam başka bir soru da Enes diye bir arkadaşımızdan gelmiş. Hocam karın kaslarıyla derdi var. Yağ oranı düşük olduğunu ama yine de karın kaslarının gözükmediğini söylüyor. Bunu da hocam karın çevresinde oluşan ödeme bağlıyor. Ödem çok fazla karın kaslarını gizler mi diyebilir miyiz?
<laughs> Yok hayır, yani karın kasların gözükmüyor ama ödem atınca bir anda gözüküyor. Böyle bir durumu ben hiçbir danışanımda görmedim.
Nasıl ödem atacağını da sormuş hocam. <laughs>
Hemen peak definasyon videosuna giriyor <laughs> diyormuşum. Direkt kendi reklamımı yapayım. Ödem tabii ki etkili bir faktör olabilir. Özellikle belli hastalıklar varsa, hormonal dengesizlikler varsa bir de bireyden bireye de değişebilir. Mesela ben de genel olarak biraz daha fazla su ağırlığı olan bir bireyim. Definasyon dönemleri haricinde de biraz sulu gözükürüm. Şu an bile yani böyle derinin üzeri vesaire. Ama bu başlı başına karın kaslarının gözükmesini engelleyen tek faktör olamaz. Yani tamamen gözükmüyorsa ve su attım diye gözükeceğini düşünüyorsan yanılıyorsun diyebilirim Enes. <laughs> Direkt size konuşmuş olayım.
Biraz daha yağ kaybetmesi gerekebilir. Ya da anatomik olarak karın kasları hakikaten çok görünmüyor olabilir. Çünkü genetik olarak da fark eder. Burada direkt büyük bir örnek olarak Rock'ı verebilirim. Dwayne Johnson hepimiz biliyoruzdur. Çok düşük yağ oranı var. Çok ciddi kas kütlesi var. Bir iki tane karın kası gözükmüyor. Yani herkesin de aynı yapıda olmadığı için kasları o yüzden de gözükmüyor olabilir.
Diğer büyük etken de ama yağ oranı sandığı kadar düşük.
Değil. Değil. En büyük etken yağ oranıdır. Eğer ki yağ oranın yeterince düştüyse ödemi zaten dert etmen için fotoğraf çektirecek, podyuma çıkacak veya böyle çok özel bir hedefin olması lazım. Ödem atma konusunda eğer ki cidden ciddi bir ödem durumu varsa ve bunu artık böyle derisine bastırdığında uzun süre rengi değişiyorsa derinin, yani şu şekilde bastırıyorum, uzun süre bu şekilde kalıyor, eski haline dönmüyorsa belki farklı bir hormonal bozukluğu olabilir. Yani bir kan sayımı yaptırabilir arkadaşımız. Onu da yaptıktan sonra iyi su aldığına dikkat edecek, iyi uyuduğuna dikkat edecek. Gereksiz fazla sodyum almayacak bir anda, hani böyle bir anda 10 gram tuz almak gibi bir gün. Bunları yapmadığı sürece ödemi çoğu sağlıklı bireyin hiç kafasına takmasına gerek yok.
Hocam bir de definasyon konusu var. Şimdi vücut geliştirmeyle de ilgili biri olarak hem de üstüne bir diyetisyen olarak.
En sevdiğim dönemler.
Şeker almamak neden önemli? Azıcık bir şey bile alsak olmaz mı?
Olur. Azıcık bir şey alsanız problem olmaz. Ben 6 aylık diyet sürecimde en son reçel yediğim oldu, bal yediğim oldu. Yani oturup sofra şekeri yemedim de basit şeker aldım diyebilirim. Bir problemi yok. Şeker bildiğimiz gibi sağlığa öyle düşünüldüğü gibi zararlı bir etken madde değil. Fakat çok fazla alırsak basit şekeri bir açlık sinyallerimiz dengesizleşecek. Daha sonrasında ciddi açlık krizleri yaşayabiliriz. İstediğimiz kadar tok hissetmeyebiliriz. Kan şekeri dengesizlikleri olabilir. Gün içerisindeki enerjimiz çok dengesizleşebilir. Ya açıkçası besleyici bir etken, besleyici bir besin değildir basit şeker. Gidip de sofra şekeriyle beslenemeyiz. Sadece bal ile akşam yemeği yiyemeyiz gibi. Bunun yerine şekeri meyve gibi daha böyle doğal, içerisinde lif içeren, vitamin, mineral içeren kaynaklardan alırsak genel olarak o öğünde daha fazla besleyici mikro besin alımı sağlamış oluruz. Bu da genel sağlığımız için daha iyidir. Eksiklik olmadığına emin olmamızı sağlar. Yoksa gün içerisinde 10 gram 20 gram şeker aldın diye yağ kaybedemeyeceksin diye bir durum kesinlikle yok. Zaten biraz belki böyle insanları rahatsız edebilir bu durum, <laughs> bu da diyeceğim. Bu insülin direnci dediğimiz şey tufalar da hani çok reel etkisi olan şeyler değiller. Eğer tufa <laughs> gerçek bir şey insülin direnci ama düşündüğünüz kadar etkili değil.
Tufaları özellikle vurguladınız.
İnsülin direncini yıkmanın yolu da yine kilo vermek, yağ kaybetmek. Bu da yine aynı prensiplerden geçiyor. İnsülin direnci bireyin doğru diyet yapmasını zorlayabilir. Çok gereksiz şeker alan insan dediğim gibi yeterince tokluk yaşayamadığı için diyete uyamayabilir. Aynı zamanda da enerji harcayıp aktivite sağlayamayabilir. Sürekli yorgun hissedebileceği için. Bunun haricinde başka bir etkisi yok.
Peki hocam basit şekerin özellikle çok fazla inflamasyona neden olduğu söyleniyor ya.
Doğru ama inflamasyona sebep olur.
Peki bu karbonhidrat, tüm karbonhidratlar genel olarak inflamasyon
Karbonhidrat olur yani bu belli oranda. Tabii yüksek karbonhidrat alırsan belli oranda ödem tutacaktır bu. Hem kas hücresinde hem deri altında. Bu da yine hormonal yanıtlarla alakalı. Yapacak bir şey yok bu konuda. Aynı zamanda karbonhidratı kestiğinde de ciddi bir su atacaksın direkt.
definasyonu o zaman etkiliyor yani aslında.
Aynen.
Ama işte şeker değil orada tek faktör. <laughs> Basit şeker biraz daha fazla inflamasyon yapabilir ama burada da yine seviyeleri önemli. Yani hani belli oranda zaten vücudumuzun su tutması lazım. Deri altında da belli oranda suyumuzun olması lazım. Her zaman kağıt gibi deriyle gezemeyiz. Bu biraz sağlıksız deri göstergesidir. Sağlıklı vücudun su ağırlığı da düşük olmaz diyebilirim aslında.
Hiçbir şeyin suyunu sıkmamak gerekiyor.
Hiçbir şey suyun... <laughs> Aynen. Ya bir de teorik olarak mantıklı olsa da pratik olarak değiştiremeyiz ki. Karbonhidratı kısarsak su kaybederiz ama karbonhidratı da yüksek tutmamız lazım ki daha iyi antrenman yapabilelim.
Kilo verme döneminde obeziteye sahip kişilerin kreatin kullanmasını katabolik olduğu için yağ yakımını hızlandıracağına dair teorik bir ilaç var. <laughs> Evet hocam, direktmen böyle bir soru var.
Katabolik olduğu için mi? Kreatin. Kreatin nasıl katabolik oluyor çok merak ettim. <laughs> Kreatin katabolik olmaz. Yani böyle bir şey mümkün değil. Şimdi şöyle söyleyeyim ben. Soruyu aldım. Ben kendi tarafından cevap vereyim. Kilo verme döneminde kreatin kullanmalarını öneririm bireylerin. Çünkü antrenman performansını yüksek tutmamızı sağlayacak belli oranda. Kas hücresi içerisinde daha fazla ATP üretimi, yani daha fazla enerji üretimi sağlayacak kreatinin vücuttaki konsantrasyonunu yükseltirsek her gün alındığında. Bu sayede antrenman enerjisi yüksek olursa daha az kas kaybedebiliriz. Daha iyi performans göstermemiz, daha iyi kalori yakmamıza sebep olabilir. Bu da günün sonunda kilo verme dönemini daha başarılı geçirmemizi sağlayabilir. Aynı zamanda kas hücrelerine su çektiği için kreatin aslında anabolik <laughs> bir reaksiyon yaratmış oluyor. Kas hücrelerine su çektiği için daha fazla su ağırlığı ve su hacmi yaratıyor. Kaslarımız da daha büyük gibi görünebiliyor. Bu da kilo verme döneminde işimize yarayacak bir şey.
Peki hocam katabolik olduğunu neden? Böyle bir genel bir düşünce var mı?
Kreatin katabolik değil abi. Nasıl? <laughs> Herhangi bir amino asit nasıl katabolik olabilir ki? Kreatin günün sonunda bir amino asit. Vücutta üretilen bir amino asit. Biz sadece onu dışarıdan alıp fazla miktara çıkarıyoruz. Katabolik olma ihtimali yok. Farklı bir şey söylemek ama yerine kreatin yazmış olabilir belki arkadaşım. Katabolik dediğimiz şey bir enerji açığı veya bir hastalık, bir stresle gerçekleşen bir yıkım reaksiyonudur. Herhangi bir amino asit kendi başına katabolik olamaz. Problem. Böyle böyle cevaplayayım.
Tamamdır hocam. <laughs> Hocam bir de son olarak yine aslında dışarıdan supplementlerden bir soru daha var.
<laughs> Çok supplement seviyoruz, değil mi?
Hocam evet hocam çok yani genelde herkesin de böyle dışarıdan sedanter bir bireyin de spora başladığı anda girdiği site böyle supplement satan sitelerdir ya, böyle ne alalım da böyle şey yapalım diye.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen.
ECA'lar yağ yakımını çok hızlandırıyor diyorlar. Doğru mu?
Şimdi açlık bastıran, yağ yaktıran, işte günlük enerji alımını, enerji açığını arttıran takviyeler, ya bunu iddia eden takviyelerin çok ciddi bir kısmı zararlı. Yani cidden sağlığa zararlı olabilir ve yeterince araştırmalar da arkasında olmayan takviyeler. Geri kalan kısmı zaten hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla ben bu konuda özellikle yağ kaybetme, yağ yakıcı endüstriye direkt uzak durmalarını öneriyorum çoğunluğun. Burada L-karnitin en adam akıllı üzerine araştırma yapılmış. Özellikle kilolu ve obez bireylerde belli oranda düşük de olsa faydalı olabilecek bir takviye. Bunların genelde yüksek miktarları da problemli yan etkilere sebebiyet verebiliyor. Yani Tehlikeli bir supplement varsa o da yağ yakıcı supplementlerdir abi. Öyle söyleyebilirim.
L-karnitin herhalde bunda hariç tutuyoruz ama.
L-karnitinin bir rahatsızlığı, bildiğimiz amino asit olduğu için bir zararı yok. Fakat o da çok adam akıllı işe yaramıyor diyebilirim yine. Dolayısıyla bunlardan uzak dursunlar. Yani biz bunları danışanlarımıza önermiyoruz, biz kullanmıyoruz. Gayet de güzel sonuç alabiliyoruz ve mümkünse arkalarında iyi bir literatür olan takviyelere yönelsinler. Yeni bir takviye çıktı, Instagram'da reklamı patlıyor diye hemen onu yazıp almamak lazım.
Bir ara hocam deli gibi ashwagandha çılgınlığı vardı. Herkes böyle pohpohluya pohpohluya bir hal olmuştu yani.
Hı. Nasıl söndü gitti?
Bir de hocam kötü de söndü yani. Baya bir sürü zararıyla birlikte yani.
Evet. Zararları da bahsettikleri kadar nasıl?
O da mı o kadar yok?
O da o kadar.
<laughs>
<laughs> Her taraf dümen abi. Bahsedilen kadar bir faydası yoktu. Bahsedilen kadar bir zararı da yok. Yani zaten bunu anladığımızda genelde kullanmaya gerek kalmıyor aslında ama ben kendim kullanıp bir videosunu yaptım. Detaylı bir açıklamasını da yaptım. Bir ay kadar test ettim. Benim için biraz uykuma fayda etti. Onun haricinde ekstra bir etkisini göremedim. Antrenman performansım artmadı. Şey gibi zararlardan bahsediliyor değil mi? İşte duygusuz oldum, umarsız oldum. Yani bana bu da biraz psikolojik gibi geliyor. Çok bunun birebir etkileyeceğini sanmıyorum. Belki biraz kortizol fazla düştüyse olabilir. Genel olarak yine güvenli bir takviyedir ama ashwagandha. Araştırmalar bunu belirtiyor.
Off the record Testo Taylan'la tanışıyor musunuz hocam?
Tanışıyorum. Yani yok öyle düzenli bir arkadaşlığım yok.
Arkadaşlığınız var mı?
Kendisiyle iletişimim var.
Ya yanlış bilmiyorsam onun şu an tüm influencer kariyeri ashwagandha'nın verdiği ruhsuzluk üzerine kurulu galiba.
Öyle mi? Ciddi.
Yanlış bilmiyorsam. Ya bilmiyorum, çok mu keskin oldu?
<laughs> Şey mi diyorsun? Adamın hani kamera önündeki halinin etkisi o mu?
Evet, <laughs> evet, evet. <laughs> Ya tüm şey <laughs> ya
<laughs> Bu arada hakikaten temsili, yani temsil olarak yerine koysan tam anlamıyla onu tarif ediyorlar aslında. Böyle düz bakışlar, postlar böyle bekliyor.
olan olaylara böyle
<laughs> Çok mantıklı, evet. Hiç öyle düşünmemiştim.
ya bilmiyorum, bana sürekli takip eden biri değilim ama gördüğüm kadarıyla böyle. Bir de onun bir ara ashwagandha videoları çok fazla şey olmuştu.
Hiç öyle düşünmemiştim, çok doğru. Evet. Abi antidepresan gibi bir şey değil ashwagandha. Yani onun yerine kullanmak istiyorsa arkadaşlar hiç burada yapmayın yani. Yani o etkiyi göstermez. Psikoterapi farklı bir şey. Yani orada bir psikiyatristiniz varsa onun tedavisi ayrıdır. Bu sizin bir takviyenizdir. Yani o yola girmeden önce belki deneyebilirsiniz.
Şimdi bu kadar yalan bilgilerden falan da konuşmuşken ne önerirsiniz hocam insanlara? İnternetten kendi imkanlarıyla araştırıp sonunda bunu faydalı bir şekilde kullanmak isteyen insanlara yanılmamaları için ne önerirsiniz?
Bir supplementi, bir metodu, verilen bir yöntemi duyduktan sonra bunun üzerine biraz düşünmelerini, biraz araştırma yapmalarını ve oturmalarını öneririm. Her zaman deneme yanılma en doğru yöntem değildir. Özellikle modern dünyamızda. Artık belli başlı yöntemleri, belli başlı bize önerilen metotları önceliğinde değerlendirip analiz etme yeteneğine ve bu gerekli bilgi havuzuna da sahibiz. Yeni bir şey öğrendiğimizde direkt bodoslama atlamaktansa bu supplement olabilir, anlamsız bir antrenman metodu olabilir. Önceliğinde bunu araştırıp Diğer metotlarla karşılaştırıp bunun prensibini öğrenmelerini öneririm. Beslenme, antrenman, spor prensip işidir. Öncelikle belli başlı bilimsel prensiplerimiz, ilkelerimiz var. Uzun senelerce üzerinde çalışılan. Bunları öğrendikten sonra zaten bunun üzerine metot kurmak aslında kolay kısmıdır. Dolayısıyla yani hemen atlamayalım her bizim önümüze çıkan fırsat göstergesine. Biraz daha işin bilimini öğrenmeye çalışalım. Tabii ki burada çok detaya girmeye gerek yok. Analitik düşünmeye çalışalım ve biraz değerlendirelim. Biraz üzerine uyuyalım yani. Önümüze Turkestron geçtikten sonra hadi yarın ben bunu alıp deniyorum dememize gerek yok.
Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, FitTalks çok güzel işler yapıyor. Yani daha önceden de izliyordum. Bayağı sevdiğim insanı da zaten konuk ettiniz. Sağ olsunlar, beni de konuk ettiler. Çok da keyifliydi. Sizden de abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.